Sayın Şahin.
Teşekkürler Sayın Başkan. 23 Temmuz 1939 Pazar günü saat 11.40'da yapılan Anavatana katılış töreninde Antakya'da kışladan Fransız bayrağı indirilerek Türk bayrağı çekilmiştir. Böylece Türkiye'nin 67. vilayeti olacak olan Hatay kurulmuş oldu. Hatay'ı kendi şahsi davası haline getirip yürüttüğü aktif politika ile Hatay'ımızı önce bağımsız devlet statüsüne, daha sonra anavatana katılmasını sağlayan, stratejik öngörü, ileri görüşlülük ve diplomatik olgunluk sayesinde bir savaşa girmeden Hatay'ın anavatana katılmasını müjdeleyen başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen olmak üzere tüm aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor. 40 asırlık Türk yurdu olan Hatay'ımızın anavatana katılışının 81. Erzurum Kongresi'nin 101. yıl dönümünü gururla kutluyorum.